Açtı duvarı amına koyayım. Saldıran olduk, bu ele alacağız.
O ilk yere ping çıkmasa ben drone atıyor, şey drone atacaktım. Alttan götürecektim tam onların olduğu yere. Orada görmüştük onları. Bir saat beşe bastım, elle drone almadı.
Yani bu adam.
Buradalık.
Rastgele.
Dokabay'ı alacağım mı?
Ne?
Dokabay'ı telefon bozuk.
Bu mu? Sen de
Ben ayak izi alıyorum.
Ben hiçbir şey kullanmıyorum zaten. Düz savaşıyorum.
Ayak izi aldım ben.
Tamam böyle.
Çok iyi verdi.
Zofia.
Biraz çıkalım.
Need to use your drone to locate a bomb.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ahraz ola ahraz gel, gelin bakalım. Muhtemelen en üst katta bence. Ben en üst kata bakıyorum.
İnşallah Bodrum'a değillerdir.
Üst katta birini gördüm. Öldürdü beni direkt. Üst kattalar bence. Çıkabiliyorsanız üst kata çıkın. Üst kattalar sanırım.
Nasıl çıktı orada merdiven yok mu?
Merdiven ara işte, bir yerlerde var. Orada cam vardı. Oradan giriyordum ben de.
Ten seconds before insertion.
Tarif etsene bana.
Ne demek map yok ya? Ben de bilmiyorum ki.
Beni mi izliyor şu an?
Evet.
Five seconds to go.
Rastgele hemen. Orada sağda galiba merdiven.
Manisa'nın M'sini mi spamlıyorsun sen?
You must locate and defuse a bomb.
Ee, belki var da bizim tuşu bilmiyor.
Aa süper.
Emir iple mi gidelim şeyle mi?
Ben yokum sanırım.
Ha.
Ananı sikeyim, orospu çocuğu dışarı pusmuş. Orospu oldu, ne ara geldin amına koyayım.
Nerede o piç?
Alışmışım insanlar hep evde odalarda yatıyor amına koyayım. Biz map'i bilmiyoruz ki.
Nerede öldün?
Bilmiyorum ki. Yaz yazmıyor mu burada?
Oha.
Ben kameralara bakabiliyorum. Kamera. Bir yeri mutfağı görüyorum.
Beni izlesene.
Ben burada görüyorum zaten. Şuraya bak.
Ay ananın amını sikeyim. Sürekli öleceğiz mi böyle ya?
Ha. Ne?
İyiymiş yalnız.
Bomb has been located.
<laughs> Bombaları bulduk nihayet.
Aa kamera abi helal.
Tamam.
You have dropped the defuser.
Ha.
One friendly operator remaining.
Hadi abi.
Gördün abi, Aile Bey'i gördün.
Dörde bir. Güzel bir clutch at. Tam görmeden ölecek biraz. Aa. Senin silah neymiş öyle ya?
We have been eliminated.
Benimki tık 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 yapıyor.
Nasıl Bak adam nasıl oynuyor bak şimdi.
Saddam Hüseyin.
Orospu çocuğun silahına baksana amına koyayım.
Ağır mağlubiyet.
Ağır mağlubiyet.
<laughs> Sağ ol ya.
Sağ olun. S S alacağım da alamıyorum ki, kazanamıyoruz amına koyayım.
Kazanacağız, böyle kazandık. Hazır verin.
Fall Guys de güzel oyun.
Evet, Fall Guys'ta güzel oyun, Fortnite'da güzel oyun. Kafaya cesaret veriyorum. Emir Şanıl'ı yeniden takdir etmeye altı günüm varmış.
Oha altı gün mü?
altı gün sonra seni tekrar takdir edebilecekmiş. Devam et dedim.
Ver abi hazır gidelim. Bu sefer alacağız. Saldırı başlarsak alırız.
İtibar uyarıması diyor. Sıralaman değişti diyor. İtibar sıralaman saygın olarak değişti. Bu en sık rastlanan sıralamadır. <laughs> Orası. Saygınım ha ben Emir.
Saygın mısın?
İtibarım saygıdeğer. Ne diyor? Aa, map büyük.
Oluyor.
Kale. Saldırıyız abi. Bu maçı aldık, ben sana diyeyim. Bu maçı kazandık.
Boşaldık mı?
Bu maçı aldık.
Heh.
Sal saldırı takımı başladık. Ön gol sahası.
Ön kapımı alır mı?
Gol sahası. Gol sahası.
Sahası. Ben yine alırım abicim şeyimi. Bu ne? Taksi tuvalet. Gerek yok abi. Benim adam nerede? Mahraz nerede? Blackbird. Ne alıyorsun? Yerine. Amına koyayım daha re rezerv rezerv revize edemeden amına koyayım oyun başlıyor.
We need to locate a bomb.
Hadi chat, bu oyunu alıyoruz. Sikerim anasını koyarım ha.
Peşindeyim Batuhan abi.
Peşindeyim ben. Peşindeyim peşinde. Neydi lan o?
Peşindeler peşinde.
Peşindeler peşinde. Orospu çocuk.
Adama rastlayamadım ama benim gitti şey ya.
Abi bozuldu o adam şey koymuş ya.
Ben de ben de gelme gelme demem lazımdı değil mi?
Bozu, bozucu koymuş.
Doğru.
Bozucu koymuş.
Ten seconds before insertion.
Benim sana gelme demem lazımdı orada.
Ben nereye gidiyorum?
Sinyal kesici koymuş.
Five seconds.
İlk meftans.
Hiçbir şey, hiçbir şey öğrenemedik ki amına koyayım.
A bomb must be located and
Drone soktuk.
Bombaları da bulamadık.
<laughs>
Sen rahat ol.
Bombalar da yok.
Ben bir tane adamla rastlaşamadım ama onu da söyleyeyim ya.
Kör topal gidiyoruz. Kör topal gidiyoruz.
Önümde benim F B I var, bu iyidir.
Aa çık çık çık. Emir çık oradan, çık oradan, çık çık.
Ne yapacağız? Ha. Heh, bunlarla gel bize ya.
Ona koyayım. Ben gidiyorum, gardiyanım var. Bakıyorum.
Git abi. Seni korur inşallah.
Abi seni gardiyan tek yiyor ama.
Bakıyorum.
<laughs>
Seni korur inşallah.
Olsun.
Seni seni zor koruyor. O ne?
Burada bir şey yok.
O ne?
Ben vurdum ben.
Şurayı açayım mı şurayı? Ha, Emir geçiyormuş orada.
Bence üst kat ne diyorsunuz?
Gel amına koduma.
you have dropped the defuser.
Emir o dışarı bakıyor, oradan vuramaz seni.
Olsun yine de ses gitsin karşıya. Korksunlar.
Drone atayım mı? Çık çık şey. Drone'la gidiyorum ben.
At, aa bizim drone'umuz var doğru. Ben de attım bir tane.
Ama orada bırakmasaydı keşke çarları kabak gibi.
Ben de atabiliyor muyum?
Hayır, hepimiz eski drone'ları izliyoruz galiba.
Aa buradalar Emir.
Ben hiçbir şey izleyemiyorum.
İşaretledim.
Solumuzdalar mı yani?
Gidelim o zaman.
Evet.
Aha dur o zaman bekle.
Solumuzdalar.
Arıyorum onları, telefonlarını arıyorum.
Arıyor mu?
Pardon.
Ananı sikim neredesin ya?
Açılın, bomba atıyorum. Açıl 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 açıl.
At oraya, at bombayı at.
Füze geliyor. Açıl açıl.
Bas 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 bas.
Yan odada var. Sağ odada var.
Burada mı?
Hayır. Şöyle.
Arka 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 arka.
Tamam bekle gideceğim oraya.
Orospu çocuğu ilk beni mi gelip vurdun amına? Hayırlı olsun.
Ne yapıyorsun?
Ne hayırlı olsun ne olsun.
Down to one friendly.
Sikim ya scope açsam adamı göremiyorum. Sik kadar yer kalıyor bana.
Öğreneceğiz öğreneceğiz. Öğrenirsek çok güzel.
We have been eliminated.
Kaybettik. Amına koyayım ya.
Emir bu arada ben yetmiş beş lira vermem abicim bu oyuna sen. Böyle bir oyuna yetmiş beş lira veremem abi.
<laughs> Hak etmez değil mi?
Hak etmez abicim.
Taramalı bir şeyler lazım ya.
Yarına kadar yüklenmiş olur.
İsteyeceğim tabii.
Rainbow Siege almış da biz siliyoruz oyunu ama. <laughs> Hani haberin <laughs> biz oyunu siliyoruz. Yine sen bilirsin.
Ön kapıdan girelim sefer.
Emir amına koyayım, Valorant'a mı girsek ya?
Ay yok ya abi boş ver.
Abi ben Valorant yok ya. Valorant çok kötü abi.
Yok deme, bence de yok. Bu arada Valorant iyi oyundur da. Çok iyi oynayanlar var ya.
Uğraşılmaz. Kim uğraşacak?
Ahraz çok ya.
Dokkaebi'yi mainledin mi?
Hayır ya, silahları çok kötüymüş. Bir pompalı var, bir de tek
Ben bir
Şeyde
tek sıkan
tane...
o konu operatörlere gel bir daha. Bunda var galiba tarımalı bak.
bir şey. Dokka Bey verdi bana. Neyse değiştirebiliyorum.
yediye bas bir daha alabiliyorsun.
Yok ya gireriz. Gireriz ama ya Fortnite gireriz. Bir F P S oynayacaksak ya Fortnite gireriz bundan sonra ya da Rainbow Six Siege forty-five nine gireriz.
Need to use your drone to locate a bomb.
Five nine. Bilen bilir, bu oyun iyidir. dört beş nine. Direkt üst kata çıkıyorum ben. Kesin üst kattalar. Üst kattalar. Üst kattalar. Drone'u soktum.
Your drone has found a bomb.
Öldürdü. Orospu çocuğu bir dur da etrafa bakayım ya.
A'lı B'yi yakalayabildin mi? Yakalamışsın. Helal sana. Bombaları yakalamışsın bomba yerleri.
Aynı yerdeki hep. Zaten hep üst katı, üst kata alıyorlar herhalde. Girişi daha zor diye.
Ya Apollo hiç bakmıyor bile amına koyayım Apollo.
Ten seconds to go.
Apollo. Apollo fake. Şey A F K fake de.
Five seconds to insertion.
Arkadaşlar skora biraz katkı lütfen.
You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Sonra biraz katkı diyor ya.
<laughs>
Açayım mı yine orayı Emir?
Yok biz farklı bir yerden gideceğiz Emir'le.
Aynı yerde.
E, yukarı çıkıyorsunuz tamam.
Aa burada elektrikler var abi.
Elektrik bağlamış adam buraya. Aman
Aynen.
Tamam bozarız bozarız.
diyeyim dokunma abi. Valla.
Nereye elektrik bağlamış?
Şuraya.
Buraya tamam.
Dikkat et, telefondan arıyorum, telefondan arıyorum.
Ara bakayım.
İyi dinleyin.
Ananı sikeyim.
Abi dur arasaydım abi.
Batuhan abi öldü zaten.
Nereden vurdu?
Emir gösterme bence. Gösterme gösterme.
Sağ mı sol mu abi?
En dümdüz vurdu amına koyayım.
O da öldü. Ben sen varsın diye bakamıyorum şu an.
Ay ananı sikeyim, nereden vuruyor ya?
Ne oldu ya?
Karşıda Batuhan abi.
Friendly, last operator.
Orospu çocuğu tek atıyor ya.
Kafadan vurmuş seni. O yüzden tekrar. Ya bak taramalı silah çok iyi ya. Tarıyorsun sadece mis gibi.
Ben sevmiyorum tarım. P doksan hangisinde var ya? Ya da şey Golden, Golden olarak bilinen ya da S M G olarak.
Ben... Bir de biz oyuna yeni başladık ama bence yeni başlayanlarla oynamıyoruz şu an.
Evet bence de.
You must recover the defuser.
M dört A bir tabir edilen bu silah kimde var ama? M dört A bir kimde var?
Bas abi gözüküyor. Seçmeden önce gözüküyor operatör diyorsun.
Nereye basacağız ama? on beş saniye veriyor. Ben de adamın...
Evet hiçbir şey yok. Ben iki tanesini okuyabiliyorum <laughs>
İşte onu maçtan önce şey yapacağım. Aklına kazıyacağım. Sonra seçeceğim.
İki tane okuyorum sonra silahla nişangah seçene kadar oyuna giriyorsun.
The defuser is now secured.
Gelsene Seco. Sal şu amına koyayım hikayeli oyunları da. Şu şeyini ee, neydi? Şeyini bitir de. Amına sikeyim iki şaka yapacağız, beynim durdu ya.
Sercan abi söylesene bayram dokuz gün olmuş, hadi yine iyi.
Neydi o oyun ne, ne diyordu sen benimle taşak geçiyordun? Saatini bitir diye. Ne saatini bitirdi o? Herkese dokuz gün diyor da kanka bize dokuz gün değildir. Seco sen lazımsın bu oyuna. Aim'i iyi olan bir adam lazım. Çünkü oyunu bilmiyoruz. Yani en azından aim'i iyi...
Eğimi iyi değil de. Hayır hayır, askere giden bir adam lazım abi buraya.
Ha doğru doğru. Nereden girilir? Nasıl yapılır?
Askere giden. Aynen öyle, askere giden bir adam lazım.
Gel R P'mizi yapalım ya.
Yüklü mü ki Sercan abi?
Op four
Yüklü.
Yüklü.
eliminated all friendlies.
Mesai saatini bitirdiysen gel kardeşim de oyun oynayalım.
Sercan abi gel, askere giden bir adam lazım.
Hikayeli.
İğne deliğinden vuruyorlar. İğne deliğinden.
Bilerek duvara bilerek küçük deliyor. Sonra oradan.
Tak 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 vuruyor. Sen göremiyorsun bile.
Aynen öyle.
Namlu da çıkmıyor.
Biz de mal gibi oraya bıçak atmaya gidiyorum ben. Gelsin bu sefer rastgele
Nereden seçtin?
Tamam tamam gireriz.
rastgele seçtim.
Sözümüz olsun. Ee, Akın'la da yarın bir işimiz olmazsa yarın yayına girersek yüksek ihtimalle gireriz. Çünkü neydi Emir? Neyi kırmıyorduk biz?
Zinciri kırmıyoruz.
Zinciri kırmıyoruz. Optik cihaz ekler geç. Şunu bir deneyeceğim ya. Oo. E, geçen şöyle bir video oyunu gördüm diyor. Bir oyunu değildir o. Video görmüştür. Ee, en yüksek I Q oranı Rainbow oynayanlardaymış.
Need to use your drone to locate a bomb.
Olabilir.
Bu oyundan çıkamayız.
Biz o yüzden oynayamıyoruz. O yüzden oynayamıyor olabiliriz.
Bu oyundan çıkmamız lazım.
Aa Batuhan abi gördün onu.
Gördün mü bunu? <laughs> X'e basınca sabit mi duruyoruz?
Beni, beni de vurdular ipneler. <laughs> Yo. Galiba. Bilmem. Güverek denesine ben.
E, Secom gelsene şuraya ya. Sesinizi özledik ya Sercan Bey. <laughs> Biz çıkalım aynen. Biz çıkalım amına koyayım.
İyi günler, ben Sercan.
O unutmuştur ki.
Ten seconds to go.
<laughs>
Ya Siklimin'in Discord'una gel en azından. İki sohbet edelim.
Five seconds.
Discord'da da gelmez ki şerefsiz. Oyuna darlayacağımı biliyor çünkü.
Your mission is to locate and defuse a bomb.
Oyuna gel oyuna gel diye. Bu ne?
Emircan'la beraberiz.
Gel.
Arkadaşlar bende bir ok var.
Bende kimse yok.
Aşağıdalardı bu sefer galiba Efe. Aha birileri bombayı mı kurdu?
Çık patlatayım orayı. Çık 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 çık.
Burayı patlatsana.
Ne işe yarıyor bu?
Ee,
Ayda.
Ateş ediyor.
güçlendirilmiş duvar. O zaman yukarıdan gireceğiz, onları şaşırtacağız.
B de.
Efe.
Emir camlardan bakıyor olabilirler, dikkat et.
Bu ne? Bu da elektrik mi veriyor? Yok, sis bombası.
Bir de haldır huldur koşuyoruz, o da çok büyük bir eksi olabilir ya.
Evet koşma. C ile yürü.
C ya da alt.
Alt yatıyor oğlum.
Hayır, C T R'de yatıyor. Alta bas, basa tut.
Ha.
Sessizce gel. Bu el ikimize bakıyor Efe. Ananı sikip orospu çocuğu. Şuradan vurdu bak. Hani in aşağıya, solda kapı var.
Nerede?
Defuser is no longer in possession.
Kapıda şu kadar bir delik var. İn in şurada. Kapıda yemin ederim şu kadar delik var. Ha, o kapıda şu kadar delik vardı. Oradan sokmuş silahı beni vurdu. Bekleyin oğlum, bekleyin. Biz bir savunmaya geçelim.
You located a bomb.
Helalsin abi. Helalsin abi. Öldü artık. Öldü tamam.
Ne olur ne olmaz, oyunu bilmiyoruz amına koyayım.
Ölüye eziyet etmek günah.
Bak senin silah güzelmiş.
Al.
Bana bundan lazım. Kur bombayı kur abi. İmhayı şey yapman lazım.
Nasıl yapacağız?
Aa sende yok ki imha kiti. Kimde acaba?
Kimde var?
Bilmiyorum. Onda yok demek.
Ya birinden nefes alma
Olsa görür.
Defuser has been recovered.
verme sesi geliyor.
Bizden gelemez.
İmha cihazını aldım.
Öldün mü abi? İzliyor musun?
Tamam canım. Batuhan abi siz aynı şeyi gibi takılıyorsunuz. Neydi o? Bir tane video vardı. Yat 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 özel harekat amına koy. <laughs> Ya ben birazcık öyle bir adam biliyor musun?
<laughs>
Rushlama hani rushlayayım. Aa, aa, aa.
You must recover the defuser.
Hay or ordu.
Yani öldüremesem bile en azından hemen ölmeyeyim. Ki yanımdaki adamlar bir öldürebilsin, anladın mı?
We have been eliminated.
Hayatta da böyleyim ben.
Tek yiyoruz abi. Tek yani ya.
Ben hayatta da böyleyim yani.
Bak ya.
Bak bak.
Bak bak.
<coughs> Ters yatış nasıl oluyor?
O böyle.
Kız kardeşim geçen geldi Akın bana ne diyor biliyor musun? <coughs> Eylül. Emir.
Hı, ne diyor?
Abi herkesi düşünüyorsun kendinden başka dedi bana amına koyayım. Geldi bana bu cümleyi kurdu amına koyayım.
Savunma yapıyoruz.
O kadar zoruma gitti ki.
Aşağıları yukarıları seç. Merdiveni keseriz.
Ben sana diyeyim mi burası? Burası ben ters köşe. Yukarı gidecekler ters köşe. İzle. Kim aldı benim kapkanımı?
Ben puls aldım yine.
Amcık ağası, amcık ağası pezevenk. Ha M P'yi aldı la.
Emir beni duydun mu?
Duydum abi.
Geliyorsun değil mi?
Görüyorum. Vallahi görüyorum.
Batuhan abiyle kamera almışsın.
Secure the bombs.
Secure the bombs.
Her yeri kapatın, her yeri kapatın.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Her yeri kur yat. Her yere duvarı kur yat.
Ne yapıyorsunuz abiler?
Yanlışlıkla bomba atıyorum ya. Durun geliyorum şuraya. Biz niye kaybettiğimizi buldum amına koyayım ben.
Niye?
Bomb location compromised.
Beraber oynamıyoruz la.
Plan accordingly.
Biz takım olmayı beceremiyoruz ya.
Abi burada ayrı oynayacağız ama burada bir sürü delik var.
Hayır hayır ben şu an Civelek'leyim mesela. Civelek'leyim şu an. Civelek'i full takip ediyorum amına koyayım. Bu nasıl bir silah?
Ten seconds.
Drone vurduk mu hiç?
Güzel. Civelek sen bizi buraya hapsediyorsun amına koyayım.
Abi burada durmamız lazım. Adamların buraya gelmemesi lazım zaten.
Ha bomba var. Bomba burada ya. Cive... Niye bağırdın ki bana?
Op four has located a bomb. Get ready to engage.
Anladım ki abi, savunma yapıyoruz ya.
Şuraya bakayım.
Burası dışarısı bakın. Buradan vurabilirler bizi. Şu. Burası kapı, kapı dışarı bakıyor. Ya da sen de namluyu çıkar vur.
Emir ne yapıyorsun?
Delik açtım, delik açtım.
Emir V ile gidelim oğlum. Niye vuruyorsun?
Adam mı var? Emir çık.
Bak geldi adam.
Çık, açıyor açıyor açıyor.
Açsın. Geber orospu çocuğu.
Daha yok adam. Çık bakayım oradan. Yok daha adam yok orada. Varmış varmış.
Orospu çocuğunu göremedim ki.
Emir kaldırsana beni.
Oraya bu sağ
Oğlum bak sana bak sana yemin ederim bunlar oyuna bayağıdır oynuyorlar.
Beni kaldırır mısınız?
Bir dakika adam var.
Eyvallah. Kaldıramadım.
Ne gülüyorsun lan yavşak?
<laughs> Adam göre. <laughs> Kanka zaten oyunun en büyük problemi bu. Kimse kimseyi görmüyor.
Biri burada, biri burada.
Oğlum miyobum ya.
Seco bizim ne yapmamız lazım biliyor musun?
Ne almam gerekiyor?
Play or not play.
<laughs> O, olabilir.
Onu alıp harbi girmemiz lazım.
One friendly remaining.
Çok az canı kaldı.
Emir Cüvelek ne diyorsunuz?
Ah be, çok az canı kaldı ya. Abi tek ben mi kalmışım?
All friendlies were eliminated. Mission failed.
Bitti. Maç bitti.
E, biri birini öldürdü bizden biri.
Değil alamadık amına koyayım.
Davet.
Ha?
Davet.
Hiç oyuna girdin mi sen?
Yok.
Yarrağı yedi.
Harika.
<laughs>
Abi tutorial yap. Sen gelirsen kazanırız bu arada.
Yok yok ya, direkt girsin ya. Tutorial'da bir şey yokmuş.
Direkt girebilirim ya.
Eliyle.
Ama şey oynaması lazım. Yapay zeka oynaması lazım. Online açmak için.
He.
Emin misiniz? Davet edince belki direkt girerim.
Evet.
Bir bak ama
O yeniden oynama versene be.
Arkadaş canlısı değiller miydi rakipler? Evet.
Abi lobiye dönsene. Yeniden oynama verme.
Hiç arkadaş canlısı değildi rakipler.
onu bırakın, bir tane korku oyunu var. Ekiple beraber oynayabiliyoruz. Sarıyor Elraen'lar da oynamıştı. Hangisi o? Biz birçok korku oyununu biliyoruz çünkü.
Bu ne abi, ultra ultra yap.
Oğlum ne oyun amına koyayım, kafayı var ya delireceğim ya.
Secon bana söyle bakayım şeyini. Kullanıcı adını. Şeydeki. Ubisoft Connect'teki.
Kanka bir dakika. Söylüyorum.
Bekle abi, yatırım tavsiyesinden bakayım. Ha, YouTube'dan bakayım pardon.
Bir şey beri bak kanka.
Yatırım tavsiyesi ne abi?
Veri bak. Abicim benim işim öyle ya, o yüzden birazcık kafalar gidiyor.
O menü sesi nasıl yapacağım? Sesler.
Arkadaş ekledim seni bu arada. Kabul ediniz.
O sonunda ya. Şunu aç ya.
Operatörler.
Açık kalsın.
Saldıranlar da abi. Bakacağım şimdi.
Oğlum arkadaşın öğretsin ya şunu.
Mesaj dönmedi hala.
Neredesin? Nereden
Uyuyordur o duyuyordur.
Ubisoft Connect'e gireceksin abi.
gönderdin lan sen?
Kadronu genişlet. Para mı istiyorsun? Siktir.
Tam burada değil miydim ben de? Social.
Ben bir tuvalete gidiyorum.
Oo, amına koyayım. Başladık şimdiden.
Geri dönmedi. Dönse.
Onu versene onu.
Ne götünüz durar, durar.
Nerede lan? Batu ben niye göremiyorum arkadaşlık isteklerini?
Kanka Ubisoft'a girdin. Girdin mi?
Evet.
Çerezleri kabul etmiyor ha. Sol tarafta social yazdı.
Profil. Hadi oraya geldim.
Tıkladın mı? Pencere açıldı.
Social tıkladım. Açıldı.
En sağda request var. Gördün mü?
Evet tıkladım. Hiçbir şey yok burada.
Geri bak, ben gönderdim. Sen bana gönder.
İki, iki şeyle ama.
Bir daha göndereyim o zaman.
Sen tek Y mi yaptın?
Tek Y.
Yok iki Y olacak.
Bir, iki R, iki Y.
iki Y. iki Y. Yani tek, tek R iki Y.
Ne yapıyorsun?
Bak.
Beri bak.
Gönderdim. Xbox Game Pass'in de var senin.
Evet. Evet doğru. Geldi bak şimdi. Kabul et.
Dikuari hiç bilmiyorum.
Kabul et bakayım.
Ettim. Battle Pass.
Bakayım. The Quarry.
Anam, kötü.
The Quarry diyor.
Operatörler. Saldıranlar, savunanlar. Kadronu genişlet. Kredi satın al.
Kaldıranları mı aldın sen?
Satın al. Para atsana Emir bana.
Aa, oynanabilir. Bu toplu mu oynanıyor? Ama on beş dolar ya. Bizim ekibin hepsi öğrenci. Hadi bir tanesini çekeyim ben diyeceğim ama hepsini çekemem. Bakın.
E, davet.
Davet atayım da bence gelemeyeceksin. Bakayım bir.
Gelirim ya.
What is going on here, man?
Oyuna H Z'ye karşı mı oynamam gerekiyor?
Invite attım.
This is gonna get a little messy.
Ne oluyor lan? Ha bu şey.
What's going on?
Invite.
on beş dolar çok para. on beş dolar kaç?
Ha, invite attın değil mi bana?
Evet. dört yüz seksen beş lira.
Geldim mi?
Bakayım. Ben yoksun.
Niye geri invite atıyorum ben?
Seni bir gruba davet etti. Bu oyunda kabul etmek zor galiba ya. Efe Civelek.
Geldim galiba. Heh, geldim.
Durum nedir?
Başlat bakayım bir.
Hızlı oyun.
Heh, geldi sen.
Kanka bu oyunu ben hiç bilmiyorum.
Hızlı oyun değildi pardon.
Ha, izlemiştim. Yani siz Reko falan mı giriyorsunuz? Nasıl yapıyorsunuz?
Komu. Ekip üyesi daha önce bir Y Z'ye karşılaşmada tamamlanmadı diyor.
Ya
Ee,
Y Z'ye karşı
çok uzun sürüyor ya.
eğitim.
açarsın abi.
Bat.
Hepsini mi oynamam gerekiyor bu üç tane şey?
Galiba bir tane yapay zeka oynasan yeterli.
E, Y Z'ye karşı aranıyor diyor.
dört yüz seksen beş T L de abicim bir öğrenci ya hani bunların geneli.
Lan!
Bunların geneli değil. Sercan ve ben çalışıyoruz sadece, öyle düşün. Bunların çoğu baba parası yiyor. O yüzden şey yapamayız.
Hangi maça mı gidiyorsun?
O yüzden ol- olabildiğince elimizdeki oyunlar,
Yapay zeka.
Hı?
şu anlık tüketeceğimiz
Yapay zeka.
Hı.
elimizdeki oyunlarımız var. Bir de for the play. Play the for. Free, free to play. Buldum amına koyayım.
Bu ne? Konumlar kanka.
Oyunu anla kanka. Hepimiz tek başımıza anladık. <laughs> Çok zor Sercan, çok zor amına koyayım.
R D'ye. Oğlum bu ne lan abi?
Nerede doğacaksın sen söyle bana.
R D'de.
Ardiye'de. Şimdi adam seç.
I, I Q diyor kanka bu bana ters.
Sen alma onu, onu alma sen.
Pinka.
Ben Jackal aldım. Adım seslerimi geziyormuş.
Kanka böyle.
Aha, M dört A bir.
Adım se adım
Eş. Kanka hep eşek, eşi çok seviyorlardı.
Bak sağda yine birileri engellendi diyor. Ama bu galiba bütün oyun boyunca.
Onu anlamadım.
Bütün oyun boyunca.
Evet. Batuhan abi senin aldığın çar adım engellemiyor. Senin aldığın çar adım izlerini görüyor. Kimlere ekmiş.
Aldığım çarın Ç'sini bilmiyordum.
Biz şimdi Y Z'ye karşı mı oynayacağız?
Your drone has found a bomb.
Evet evet, bu yapay zeka şu an.
Tamam, ne yapacağım? Robot verdi bir tane. Sen silahları düştü.
Bu robotla şimdi eve gireceğiz, bakacağız. Nerede ne var, nasıl.
Ha.
Üst kata bakıyorum.
Emir de şey, Emir de şey diyor ya, Sercan abi gelirse diyor.
Onları buldum bizim çağ.
O daha yeni başladı ya diyor. Şey amına koyayım diyor. Bize ezikler gelir diyor.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım, benim de ikinci oyunumda amına koyayım.
Yalan abi, ben bir şey demedim.
Emir oynamış mı daha önce?
Benim dediğim tek şey abi. Sen askere gittin.
Emir sen oynadın mı daha önce?
Yok abi. Ben değil.
Yok oğlum, o da üçüncü maçı falandır herhalde.
Insertion in ten seconds.
Kimin?
Akınım bunlar baba parası yiyor, baba parası. O yüzden
Five seconds to go.
alamayız yani.
You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Sercan neredesin? Sercan zıplıyorum.
Yanında biri var kanka.
Zıplıyorum.
Üst kat üst kat haberiniz olsun.
Yattım. Oğlum çömme hangisi bunda ya?
Çömme C.
C T R L C.
Tamam C abi güzel de yani artık
C T R L yatış.
Ha ne oldu?
C T R L var mı?
O ben vururum ha, kafandan vururum ha.
eskiden de o, eskiden de o amına koyayım.
Vururum kafana ha.
Artık salın ya. Şu C'yi salın artık ya.
C'dir kardeşim. Eski oyuncuların hepsi C. Call of Duty iki amına koyayım.
You have dropped the defuser.
Call of Duty üç amına koyayım. Call of Duty bir amına koyayım.
Es eskiden işte.
C niye C biliyor musun abi?
Defuser has been secured.
İyi de.
C İngilizce hiçbir terim gelmedi bana şu an.
Crouch.
Aç.
Crouch.
Aç. E o K ile
Aa, motor var burada, Batu.
Eğilmek.
başlıyor ama. Huhu. Aynen amına.
Bir yerden yedim ha. Canım yarım.
Adam vuracak mısınız abi?
Emir bota karşı oynuyor. Sen vur biraz ya.
Vurdum abi dört tane işte.
Biz biz birazdan vuracağız diyor Sercan.
Ben öldüm abi, patladım.
Birazdan. Biz diyor birazdan vuracağız zaten diyor.
Aha kazandık.
Op four eliminated.
Kazan.
Ben kimseyi görmedim ki.
Ben de görmedim. Abi Sercan'ın gelmesi fark ettirdi bu arada. Kazandık bak. <laughs>
Ben dedim abi ruhen bile yeter.
Sercan abi var diye mi Yez oynuyorsun?
Sercan